Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte askercell almak zorunlu mu sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte er ve erbaşlar için askercell almak zorunludur. Yedek subay ve asteğmenler için askercell almak zorunlu değildir. Yani aslında askercell almanın zorunlu olup olmaması farklı koşullarda değişkenlik gösterebiliyor. Bazı yerler zorunlu tutarken bazı yerlerde zorunlu olmadığını görüyoruz. Aslında bu değişkenlik gösterdiğini sizlere söyleyelim. Ama genel itibariyle burada size söyleyebileceğimiz er ve erbaşlar için askerselin zorunlu olduğudur. Yani burada aslında farklı durumların da göz önünde bulundurulması gerekiyor. Bu videomuzda askercell almak zorunlu mu sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.